Merhaba arkadaşlar, ben Buse. Bugün sizlerle bir video çekeceğim. Bu videonun adı Ateş ve Su olacak.
2.
Aynen. İkinci videosuyla karşınızdayız. Dediğim gibi yine yanımda Bediran var. Yine yanımda Bediran var. Her neyse.
Hadi.
Hemen başlayalım. Biz yapamamıştık. Şu bölümde yapamadık. Şu bölümde yapamadık. Şimdi o zaman buna geçelim.
Üste üste üste.
Aynen.
Aynen üste. Şimdi.
Oha, ben buradan gidiyorum o zaman. Sen de diğer taraftan.
Evet, ben de buradan gidiyorum.
Evet, çok güzel.
<laughs> Bu bölümü görünce.
Bravo. Valla. Türkçe öğrenmemişsin.
Tamam.
Ben yukarıya çıkacağım. Bir dakika.
Ben de yukarı çıkacağım.
Şuraya geleceğim, şuraya.
Hayır. Şuraya.
Ha. Sen şu yukarıya çık sen. Şu diamondlarını al da.
Diamond mı?
Seninki redstone, <laughs> benimki diamond.
Mavi peklerini. <laughs> Ben çıkamıyorum ki.
<laughs> Allah belanı.
Sen maviye geleceksin sen.
Daha olmamıştı, neyse. Dur dur, şunu yapalım.
Ya niye onu yapıyoruz?
Aa, daha demin bunu, yani daha demin dedim. Diğer bölümde bunu da yine yapamamıştık.
<laughs>
Yine Bediran'ın, neyse. Dur lan, dur dur <laughs> dur dur. 3 4 blok atlıyor lan bu.
Mal mısın?
<laughs> Ya çıkmıyor, çıkmıyor.
O ölüyordum orada.
Allah'ım ya Rabbim. Şöyle şöyle çıkacağım işte. Bu
Ben bitirdim.
olabilir, insanlık hali. Ben şimdi buradan mı gideceğim? Aynen buradan.
What?
What do? Bir dakika, buradan nasıl gittim ha?
Ya Allah'ım yarabbim yarabbim.
Bir dakika, bir dakika. Ama oradan gidemedim. Bir dakika, tamam tamam.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Yapmıyorum ya.
Hop, ben senden önce gidiyorum. Ben senden önce gidiyorum. Al işte, Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim.
Basamadım. Ya biz tam bitiriyorduk.
Sanki sen hiç yapmıyorsun.
Lan ben başta yapıyorum ama.
Ben de sonda yapıyorum o zaman.
Tam sonunda daha kötü.
Başta daha kötü yani.
Mal mısın? <laughs> Mal diyebilirsin.
Tamam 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 tamam. Bir dakika, orayı nasıl yaptım? Bir daha gelsene be.
Çık. Çık geri git. Çıkacağım burada. O yaptım.
<gasps> Yaptım. Oh be, yaptım. <laughs>
Tamam. Aldık oley.
Şimdi dümdüz gidek bir ya. Bir dümdüz gidek.
Ya. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle gidelim.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak sen şu yukarı çek.
Bekle.
Ne yaptın?
Ne?
Ya sen mavi açacaksın.
Ya mavi nerede?
Mavi açtıktan sonra ben bunu açacağım.
Bir dakika bir dakika.
Sonra sen orayı...
Mavi orada bir dakika.
Şimdi nerede lan?
Aha bak şurada.
Ha tamam burada.
Bir dakika bir dakika. Sen şimdi buraya git. Buradan şeyini al. Şeyin dedim ya, yanlış anlama.
Elmas.
Redstone. Redstone. Red. Şimdi oraya gittin aldın. Şimdi buradan çıkacağım. Şu yeşil şeyi atacaksın. Ondan sonra da aynen buraya geleceksin, alacağım onu.
Yapma. Oh, ölüyordum.
Şimdi geri gideceğim oradan. Oh, tamam. Şimdi
Ne yapacağız? Nereye? Sen mavi aç ya.
sen buradan, ben buradan.
Sen mavi dur. Ben şunu alayım sonra sen mavi açmaya git.
Tamam.
Gel ilk baş şuraya gel. İlk baş atla. Şuraya şunu mavi şeyini kırmızı.
Bir dakika ya.
Düşme bak.
Tamam.
Sen git mavi aç. Düşersen. Oh. Dikkat et, dikkat. Oh. Hadi.
Açtım. Şimdi tamam, ben oraya çıkacağım. Dur.
Nereye geleceğim?
Oraya.
Evet tamam.
Hı. Şuradan. Şuradan şunu alayım.
Evet, çok güzel oynuyoruz.
Bir dakikada yapmışız ya.
Ateş ve su hayranları.
Neredeyse.
Çok güzel oynuyoruz.
Değil mi?
Dümdüz gidiyoruz.
Şimdi ben nereden? Dur. Hop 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 hop. Oh yeah. Adam king.
300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500.
Baksana şuraya değmeden geldim.
Tamam.
Dur bir dakika. Aslında bu sefer değeceğim ama. Şimdi aç orayı. Kapat yani. Çık oradan. Ya bir dakika oraya.
Oraya mı geleyim?
Hayır sen bas ona ya. Yanlış yaptım. Bas ona. Bas.
Basamıyorum. <laughs>
Şimdi ben buradan geleceğim. Şimdi sen geleceksin. Oradan şeyini alacaksın.
Elmas. Redstone muydu?
Evet. Bir şey diyorum ya. Ha şimdi tamam, ben buradan açacağım. Ha sen şu araya gireceksin sonra. Tamam ben açacağım.
Tamam.
Çok akıllıyız.
Tamam. Yine bas. Yine bas. Yine bas. Nereye?
Yine mi basayım?
Çok akıllısın. Çok akıllısın. Çok. Yine bas hadi.
Şimdi gidiyoruz buraya. Şimdi diyorum ya hep şimdi.
Bak düştüm.
Ben şuradan şimdi alayım.
Ya vallahi sen niye düştün? Bravo.
<laughs> Bir dakika ya. Ya bu niye duvarlarda şöyle olmuyor ya? Çok sıkıcı. Şöyle şöyle duvara.
Ya bu şey ya.
Bir dakika bir dakika.
Oraya çık sen hele.
Buraya çıkayım, bana helal. Çıkamayacağım için.
Ya başlat yeniden.
Şimdi
Başlat yeniden. Yeniden başlasana.
<laughs> Allah'ım ya.
Yeniden başlat yeniden. Hı?
Dur dur. Şimdi buraya gelince biliyorum da buraya gelince nasıl yapacağız?
Ya aynı şey aynı. Oraya düşmeyeceğiz.
Ya buradan.
Ya düşmeyeceğiz. Şunu açacağız.
Ha dur dur, tamam tamam. Şimdi
Benim orada şeylerim varmış ya. Elmaslarım ya işte.
Redstone.
Neresi sonra mal mısın?
İşte. Kapatsana onu bir. Aç işte o. İlk ben aşağıya ineyim şöyle. Aa dur, ben yine mor açacağım aynen. 3. Bir dakika, turuncu ne oluyor turuncu? İlk turuncu atacaktım.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Git mora git mora aç. Yine şey yap.
Ben ilk çıkacaktım.
Tamam yine şey yap. Mora bas. Tamam.
Hayır hayır, olmadı ki. Niye alıyorsun ki, olmadı. Bak ben burada kaldım.
Oldu. Bekle bekle. Bekle dur. Bas. Ben bineyim. Aynen lan olmadı. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir iş yapacağız.
Dur bekle. <coughs> Evet.
Süper zeka. Tam bu sefer yapacağız. <laughs> Tamam bu sefer.
Evet bu sefer. Bu sefer yapacağız. Çok iyi oynuyoruz.
Evet. Bu sefer yapacağız ama.
Aman boş ver ya.
Niye kapatıyorsun?
Ya başka bir maç ya.
Yapacağız. Bu da olmazsa artık. 8 dakika olmuş ya şunu yapana kadar.
<laughs>
Yuh. Bir tane bölüm ya. Bir tane ya, bir tane. Ya bir tanecik ya. Ne istiyoruz başka? Başka ne istiyoruz?
Bu bölüm sadece bunu yapmakla geçti.
Zaten bir tane daha yaparım.
<laughs>
Yani videoyu bitiririm.
Tamam. Ne yapıyorum lan? Bu sefer çık oradan çık. Ha pardon çıkma. Ben şu taşı hiç eylemeyeceğim. Gidiyorum o zaman. Kere zıpladım lan. What? What do you care?
Bu bölümü de yapıyorum. Bir daha da valla videoyu bitiririm artık.
Aa sonra mı gelmişiz?
Bunu. Bunu yaparız yani. Ne yani. Ben oraya geldim.
Tam ters tam ters. Aa pardon.
Of ya, pardon mu ya bu?
Zıpladım, zıplayamadım.
Pardon mu? Allah'ım yarabbim.
Bak bu sefer yapacağım. Bak şimdi.
Evet, bu sefer yapıyoruz. Bu sefer. <laughs> Ya of ya.
Ya unuttum. Lanet olsun bu hayat. Ya hadi geç.
Allah seni beklemem be. Dur dur, açma. Açma. Dur dur. Aç şunu, tamam. Ölürsem valla. Dur lan, altta su varmış. Şöyle git. Şunu al. Alamadım tabii. Tamam aldım. Ölecektim. Ne yapıyorsun kardeşim?
Ah be! Ah be, çok az kalmıştı.
Ya of ya.
Ya.
Ya bu son bak. Oha 10 dakika oldu ya.
Ya.
O 21 dakika.
Bak videoyu izleyenler 10 dakika 10 dakika diye sadece sürüyor şey yapıyorsunuz ya, tamam. Anladık 10 dakika olmadığını biz de.
Evet, bu sefer yine geçiyor.
Ya bak indim. Almayacağım o taşı ya. Oh. Aa, zıplamadı.
Of, tamam tamam.
Evet ya. Allah ya. Yapamıyorum ki. Olmuyor ya. Olmuyor.
Allah'ım geçemiyorum.
Hı?
Bak ben bu bölümde hiç ölmedim.
Ne yapayım?
Bir şey yap demiyorum zaten. Yani.
Hadi yapacağım.
İnşallah.
Aa bak öldü lan al.
Nazar değdirdim. Hadi bu son olsun.
Ya sorsan ya. <laughs>
<laughs> Tamam son. Son son.
Oh. <laughs>
Hadi geçeceğim.
Bir dakika, gözümü kapattım ama az daha ölüyordum.
Ya kapat ya, vallahi kapat. Ya hiçbir bölüm bile geçmedik ya.
Aynen. Ya bunu geçtik bir tek. Bir tek bu.
Tamam hadi geç. Bitirelim ya.
Yani bir zahmet. Evet arkadaşlar, bu videoda da bu videonun da sonuna geliyoruz.
Evet. Rezalet. Evet.
Yine biz yine beceremedik.
Evet. Evet. Evet.
Evet evet.
Evet.
Şu evet evet diyen kanalı da açıklamaya koyacağım. Her neyse, videoyu beğendiyseniz likelamayı, bir de kanala abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.